Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Şu odayı dolduracak kadar Ebu Ubeyde'm, Huzeyfe'm olsa da Allah yolunda cihat etseydim diyor. Aradığı adamlar çok alim sahabiler değil. Böyle en yaşlılarından değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le 23 yıl kalmışlarından değil. Bunları incelediğimizde bakıyoruz ki bunlar mobil Müslümanlar. Mobil Müslüman.
Mobil Müslüman.
Gittiği yere diniyle gidiyor. Gittiği yere Peygamber aleyhisselamı götürüyor. Evlendikten sonra değişti diyemiyorsun. İşe girerken taviz vermiyor, işte değişmiyor. Yani cuma namazına yarım saat önce geliyorduysa işe girdikten sonra da yarım saat önce geliyor. Yani Allah'tan koparıp nefsine vermiyor, nefsini de esir etmiyor. Tasavvufa girip ticareti Müslüman olmayanlara bırakmıyor. Bir yerinden tutup kaldırmaya çalışmıyor. Olduğu gibi kaldırıyor İslam'ı. Dolayısıyla Ömer'in derdi ne? Ben Huzeyfe'yi göndereyim, gönderdiğim yere İslam gitsin diyor. Bir kişiyle devlet kurmak istiyorlar.
Bir kişiyle devlet kurmak, devlet kurmak.
Müslümanlıkları mobil ve Müslümanlıkları bütün. Bu insanlar Ömer'in hasretini çektiği insanlardı. Mesela Şamlılar Ebu Ubeyde'yi şikayet ediyorlar. Haftada bir gün tatil yapıyor bu diyorlar. Bizzat denetlemeye gidiyor. Sanki Şam öbür mahalle. Sen diyor niye bir gün tatil yapıyorsun diyor. Yok öyle bir tatilim. Bir gün çıkmıyor musun? Şikayet var hakkında diyor. Evet diyor, bir gün çıkmıyorum ama ben tek elbisem var. Onu haftada bir gün yıkamam gerekiyor. O kuruyuncaya kadar camiye gidemiyorum diyor. Denenmişlikleri bu. Denenmiş adam, ümmetin malında gözü yok. Musab da denenmiş adamdı, devlet kurdu. Bir sene sonra gel ya Resulallah burası devletindir dedi. Ölürken kefeni yoktu. Hiçbir ihaleye katılmadan gitmiş. Ümmetin malında gözü yok. Küfre kayma ihtimalleri yok. Reklama aldanmıyorlar. Zahiren yok yani. Bu adamlar kendilerine çalışmıyorlar. Gruplarına değil, ümmete çalışıyor. Mesela Ömer bin Hattab'ın önüne bal şerbeti getiriliyor. Tirit de var önünde. Şam'da oluyor bu olay. Bu Şam'da herkes böyle mi sofra kurar diyor. Yok canım diyorlar, tiriti bulan şükretsin diyorlar. Herkesin yemediğini yiyen bir Ömer Allah'ın önüne nasıl çıkar sonra diyor.
Sahabilikleriyle yarışamayız. O bitti. Ama sahabinin ameliyle yarışacağız, mecburuz buna üstelik. Rü'yet, peygamber görme dışındaki her şey bizim önümüzdedir. Namaz aynı namaz, oruç aynı oruç, infak aynı infak, hac aynı hac, cihat daha da muhteşem. Genç kardeşlerimin düşebilecekleri en büyük bataklık ye's bataklığıdır. O ye'si de Allah-u Teala kafirlere layıktır diyor. Kafirlerden başkası Allah'tan umut kesmez.